Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli gönül dostları, takvim yaprağımızda bugün on sekiz Haziran iki bin yirmi bir Cuma, sekiz Zilkade bin dört yüz kırk iki. Günün hadis-i şerifi: Allah'ım günahımı kabul ve itiraf ediyorum. Beni bağışla. Zira şüphesiz günahları senden başka bağışlayacak hiç kimse yoktur. Diğer bir hadis-i şerifte ise Allah Resulü din samimiyettir buyurdu. Kime ya Resulallah diye soruldu. O da Allah'a, kitabına, peygamberine, Müslümanların yöneticilerine ve bütün Müslümanlara diye cevap verdi. Günün konusu ise meal ve tefsir ne demektir? Kur'an ayetlerini kelimesi kelimesine hiçbir anlamını eksik bırakmadan başka bir dile çevirmek mümkün olmadığı için Kur'an'ın başka dillere çevrilmesine meal ismi verilmiştir. Bununla ayetin yaklaşık manası kastedilir. Kur'an meallerinin belli aralıklarla alimler tarafından yenilenmesi bu sebepledir. Tefsir ise bir şeyi beyan etmek, keşfetmek, üzeri kapalı bir şeyi açmak anlamı, kapalı olandan manası zor anlaşılan sözden ne kastedildiğini açıklamak demektir. Tefsir kelimesi daha çok Kur'an kelime, terkip ve cümlelerinin ne anlama geldiğini açıklamak, müşkil ve garip lafızları izah etmek, Kur'an'ı yorumlamak anlamında kullanılır. Tefsir bir ilim dalıdır. Bu bilim dalında Kur'an yorumlanır. Kelime ve cümlelerin anlamları, hüküm ve hikmetleri açıklanır. Bu konuda çeşitli bilim dallarından faydalanılır. Tefsir yapılırken önce Kur'an'a müracaat edilir. Ayetler ayetlerle tefsir edilir. Sonra peygamberin hadislerine, sonra varsa sahabe sözlerine bakılır. Allah'a emanet olun kıymetli gönül dostları.